Niloya, çok hapşuruyorsun da içeri kadar geldi sesin. Pencereler de açık.
Burnuma toz kaçtı herhalde. Yoksa bir şeyim yok benim.
Emin misin?
Eminim eminim. Ay.
Ay. Dur senin bir ateşine bakalım. Oo, Niloya, ateşin var. Evet.
Hava sıcak ondandır.
Niloya, kış mevsiminin ortasındayız. Bu mevsimde hava nasıl sıcak olabilir ki? Belli ki hastasın. Hem senin bu üstündekiler de ne?
Ne varmış ki benim elbisemde? En sevdiğim kıyafetimi giydim ben.
Niloya, bu mevsime uygun daha seni sıcak tutacak ve yumuşak şeyler giymelisin. Bu pijamalar seni sıcak tutar. Hem de yumuşak. Hadi giy bakalım.
Ya.
Hadi hadi nazlanma, bekliyorum. Ben de yatağı toplayayım. Şuna bak. Hala incecik pikeyle yatıyor. Nerede bunun yorgan takımı? Hah, burada.
Of, bunlar hiç güzel olmadı.
Niloya, zaten evdesin ve bunlar pijama. Önemli olan üşüyüp üşümediğin. Üşüyor musun?
<laughs> Yok, şimdi hiç üşümüyorum. Çok rahat. Ay.
Niloya, ağzın açık her tarafa hapşuruyorsun. Bu sefer böyle yaptığın zaman ağzından çıkan bütün mikroplar her tarafa yayılıyor. Benim de hasta olmamı mı istiyorsun yoksa?
Aa, istemem.
Tamam öyleyse. Bundan sonra peçete kullan, daha iyi olur.
Tamam, peçete kullanırım.
Bak Niloya, mevsime uygun sana kalın yorganını serdim. Şimdi geç yat dinlen, olur mu?
Ay.
Hı, evet, böyle güzelce yat dinlen. Eğer ki daha da kötüye gidersen yarın doktora gideriz. Ben şimdi sana güzel bir ıhlamur kaynatacağım.
Ay, ıhlamurumu çok severim. İçine de elma da koyar mısın?
Koyarım tabii ki Niloya. Çocuklar, siz de kendinize dikkat edin, mevsime uygun giyinin, olur mu? Görüşürüz.
Bal da koy.
Sıkıldım. Pepee, merhaba. Pepee, benimle neden konuşmuyorsun? İstemiyorum. Oyunda mı oynamak istemiyorsun? İstemiyorum. Ama ne güzel bloklar var. Oynasaydık. Niloya, bugün seninle oynamak istemiyorum. Aa, ama niye ki? O zaman ben gidiyorum Pepee. Tamam git. Ben böyle iyiyim. <laughs> Niloya? Merhaba İrem. Merhaba Niloya. Neden ağlıyorsun? Pepee ile oynamak istedim ama o beni istemedi. Git dedi bana. Öyle mi? Ama Pepee böyle şeyler yapmaz. Ben de anlamadım. Git dedi işte, bilmiyorum. Aa, belki morali bozuk ya da başka bir şey var. İstersen beraber yanına gidebiliriz. Emin olamadım. Ya yine git derse? Bence diyemeyecek. Çünkü biz ona bir sürpriz hazırlayarak gidelim. Küçük bir piknik yapalım. Aa, piknikleri çok severim. Bence bu fikre Pepee de bayılacak. Meyvelerimi zaten yıkamıştım. Peki başka ne alalım yanımıza? O zaman 3 dilim pasta alalım. 3 kişiyiz.
Bence hazırız. Artık gidelim. Ne kadar sıkıcı bir gün. Merhaba Pepee. Niloya ile yanına geldik biz. Sana bir sürprizimiz var. Bana mı? Sürpriz mi? Evet Pepee, sana sepetimizde birkaç bir şeyler getirdik. Hep birlikte yiyeceğiz. Ama önce buraları toplayalım. Wow, hepsi çok güzel gözüküyor. Hepsinden yiyebilir miyim? Tabii ki yiyebilirsin Pepee. Moralin yerine gelsin diye sana pasta getirdik. Bu senin. Ay çok güzel. Çok beğendim İrem. Ama sen tatlı zararlı diyordun. Eğer tatlıyı çok fazla yersek evet zararlı. Ama bir dilimden bir şey olmaz. Yiyebiliriz. O zaman ben de yemek istiyorum. Al bakalım. Bayıldım. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar meyvelerimizi bol bol tüketebiliriz. Tospik, al bakalım sana çilek. Tospik çok beğenmiş belli. Ben de yiyeceğim. Çok lezzetli. Pepee sen hangisini istersin? Üzüm, çilek, armut. Ben üzüm yemek istiyorum.
Çok güzel. Teşekkür ederim İrem. Teşekkür ederim Niloya. Afiyet olsun Pepee. Nasıl? Moralin yerine geldi mi? Evet, moralim yerine geldi. Niloya, sana sabah kötü davrandığım için özür dilerim. Önemli değil Pepee, biz arkadaşız. Aferin Pepee, aferin Niloya. Çocuklar, siz de arkadaşlarınıza iyi davranıyorsunuz değil mi? Görüşürüz.